Merhaba Ecem Hanım. Bugün ne yapıyorsun bakalım?
Bir şey yaptı.
Hmm, ne yaptın bakalım?
Başladı buraya oyun takır.
Hmm, onu mu yaptın?
Evet.
Hmm, bakalım bakalım ne var?
Tamam.
Hadi açalım bakalım bir tanem. Evet arkadaşlar, Ecem bir kutu bulmuş. Onun içine bakalım neler koymuş. Heyecanla merak ediyorum. Değil mi bir tanem?
Evet.
Hmm, açalım bakalım neymiş. Evet arkadaşlar. Bantları açtık. Şimdi kutuyu açacağız. Açalım bakalım. Aa, Ecem bunları oyuncaklarını koymuş. Ay ne güzel bir tane. Hadi oyuncaklarını tanıt bizlere.
Merhaba.
Ay o nedir bir tane? Tamam.
Evet.
Hmm.
Bak birlik.
Bir daha göster tavşanı bir tane.
Ya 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 ya.
Aa, hadi diğer oyuncağını göster bakayım. Aa, ne kadar güzel bir oyuncak ayın var bir tanem.
Kok kok kok.
Hmm, başka? Diğer oyuncaklarını da göster bakalım. Ay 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 ay. Bir de adet Barbie. Ay ne kadar güzel bir bebek bir tanem.
Böyle mi?
Evet.
Aa, burası olmuş.
Aa, bir şey olmamış bir tanem. Hadi diğerlerini göster bakalım. Hadi bakalım. Aa, aa, bu bir tane Turkcell'in oyuncağı değil mi? Ay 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 ne kadar güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bu bir tabu.
Ha, evet bir tane Turkcell'in tavuğu aynı.
Ama böyle çok
Aa evet.
yumurtalı çok sever bu.
Evet çok sever bir tanem. Hadi bakalım diğer son oyuncağını da göster bakalım. Aa, bir adet fil. Aa, hadi şurada göstermediğim bir oyuncağın var. Aa, tavşan mıdır o? Hadi onu da bize göster bakayım.
Arkadaşlar.
Aa, neyin arkadaşı bir tane?
Bunun arkadaşlar ismi beraber çok sevindiler. Bak burnunu bile tık tık tıklamıyor.
Tık tık mı yapıyorlar? Ay ne kadar güzel oyuncaklarım var bir tanem. Ay hepsi harika, hepsi güzel.
Ha şimdi biraz daha, ben de biraz daha var.
Hmm.
Biraz daha, biraz.
Sana iyi oynamalar dilerim Ecem Hanım.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
Hadi ben kapat.